Selamun Aleyküm. Çok kıymetli Müslümanlar, hepinize selam ediyoruz. Günün feyiz ve bereketi her birinizin üzerine olsun. Bugün de sizlere Kayserili bir gencin hikayesini anlatmak istiyoruz. Bu Kayserili genç yıllar önce İngiltere'ye okumak maksadıyla üniversite eğitimini orada tamamlamak üzere gidiyor. Ve orada yıllarını geçiriyor ve bir tane İngiliz kızına gönlünü kaptırıyor. Bu kızı çok seviyor, aşık oluyor ve bu kızcağız da bu Kayserili gence aşık oluyor ve bunların ilişkileri ilerliyor ve evlenmeye karar veriyorlar sevgili Müslümanlar. Evlenmeye karar verince annesini aramak istiyor bu genç. Heyecanla arıyor. Anneciğim, anneciğim sana bir müjdem var. Nedir yavrum? Ben burada bir İngiliz kızını sevdim, çok sevdim ve onunla evlenmeye karar verdik anne deyince annesi olmaz olmaz yavrum, kesinlikle olmaz. Biz kolu komşuya ne deriz? Hısım akrabaya ne deriz? Hele babana bu konuyu hiç söyleyemez. Niye? Bu kız Hristiyan mı? Evet. Sen Hristiyan bir gençle evlenemezsin deyince tabii bu gencimizin biraz modu düşüyor, morali bozuluyor. Kızcağıza da durumu aktarınca kız diyor ki moralini bozma. Ne yapalım? O zaman sen bana dini kitapları getir, ben sizin dininizi öğreneyim. İnşallah ben de sizin dininize girip Müslüman olurum ve bu şekilde de evleniriz deyince kız gerçekten 4 ay gibi kısa bir sürede bütün ilmihal kitaplarını, hadis kitaplarını okuyor ve İslam güneşi onun gönlüne doğuyor sevgili Müslümanlar ve İslam dinini seçiyor. Tesettüre giriyor, güzelce kapanıp bu gençle buluşmaya gidiyor. Bu genç tabii kızı görünce neredeyse ağlayacak. Çok seviniyor diyor. Yoksa diyor sen İslam mısın? Evet diyor. Benim diyor dün gece gönlüme İslam güneşi doğdu ve ben kelime-i şehadet getirerek Müslüman oldum. Bu genç tabii hemen o zaman hemen düğünümüzü yapabiliriz. Annemi hemen arayayım deyince diyor ki yok yok olmaz. Niye? Çünkü benim öğrendiğim İslam dininde biz 2 tane Ramazan geçirdik seninle. 2 yıl oldu ve sen hiçbir Ramazan orucunu tutmadın. Sen nasıl Müslümansın? Ben seni yıllardır tanıyorum. Ben senin hiç namaz kıldığına şahit olmadım. O yüzden artık bu evliliği ben gözden geçireceğim deyince bu genç boynunu büküyor ve çok büyük bir ders alıyor. Evet sevgili takipçilerimiz, Allah'ın İslam dinini güzel anlayıp, yaşayıp yaşatmayı her birimize nasip eylesin. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.